Arkadaşlar merhaba. Mutfaktaki Kedi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine yeni bir kitap tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım kitabın adı İnsan Vücudu Tiyatrosu. <laughs> Yazarı ve tasarımcısı Maris Wicks olan bu kitap Domingo Yayınlarından çıkmış ve alışılmışın dışında olarak bir çizgi romandır. Çocuklara insan vücudunun her bir detayını ayrıntılı bir şekilde anlatan bu kitap gerçekten çok eğlenceli ve büyüleyici. <laughs> İnsan vücuduna yapacağımız bu büyüleyici yolculukta bize bir iskelet karikatürü rehberlik ediyor. Bu anatomik yolculukta konunun kalbine, hatta midesine, damarlarına, hücrelerine, kemiklerine, beynine kadar iniyoruz. Bu yolculuk o kadar eğlenceli ki bedeniniz hakkında bunca şeyi ne ara öğrendiğinize şaşıracaksınız. Bu kitap benim için bir başucu kitabı. 3 kere baştan sona okuduğumu size itiraf ediyorum. Bu kitaba verdiğim puan 10 üzerinden 10 puan. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.